Geçtiğimiz günlerde bir site yönetiminin aldığı karar kiracıların hakları konusunda yeni bir tartışma başlattı. Site girişine asılan duyuruya göre kiracılar otoparka araç park edemeyecek. Ancak hukukçular bu uygulamanın yasal olmadığını belirtiyor. Site yönetiminin kararına tepki gösteren kiracılar kendilerinin de aidat ödediklerini ve otoparkı kullanma hakları olduğunu savunuyor. Hukukçular da bu görüşü destekliyor. Hacı Bayram Veli Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Sadık Aydos, kat mülkiyeti kanununa göre otopark ortak alan olarak kabul edilir ve tüm kat malikleri gibi kiracılar da bu alanları kullanma hakkına sahiptir dedi. Kira sözleşmesinin kiracıya tüm kullanım haklarını devrettiğini belirten hukukçular, kiracı ev sahibinden aldığı kullanım hakkı kapsamında ortak alanları da kullanabilir. Yönetimin kiracıları otoparktan men etmesi hukuki bir dayanağa sahip değildir açıklamasında bulunuyor. Ancak bazı hukukçular belirli kurallar çerçevesinde farklı düzenlemeler yapılabileceğini söylüyor. Otopark kullanımına ilişkin özel bir düzenleme getirilmek isteniyorsa, bu konuda Kat Malikleri Kurulu'nun açık bir karar alması ve sözleşmelere bu şartların baştan eklenmesi gerektiği belirtiliyor. Aksi halde otoparkın yalnızca ev sahiplerine tahsis edilmesi hukuken mümkün görünmüyor. Kiracıların otopark kullanım hakkına yönelik kısıtlamalarla ilgili tartışmalar sürerken bu konunun yasal düzenlemelerle netleştirilmesi gerektiğini düşünenler de var. Mevcut yasalar ortak alan kullanımını eşit bir hak olarak tanımlarken bazı site yönetimleri bu hakları sınırlayarak tartışmalara neden oluyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kiracılar otoparkı kullanma hakkına sahip olmalı mı? Yoksa otopark alanları yalnızca ev sahiplerine mi ayrılmalı? Görüşlerinizi bizimle paylaşın.